İsmail sen zengin diye, sadece salt zengin diye bir adamın dandik bir esprisine dizine vurarak güldün mü?
Ben her programda diyorum bunu abi.
Benim espri.
Komedyen yanım zayıftır benim İsmail.
Neren güçlü abi senin?
Doğaçlama.
Mesela ben Besim Tüfeği beleşte gülebilirim yani. Açıp gülüyorum.
Merit'te beni Merit'te bir hafta konaklasın mesela tam pansiyon. Ben gülerim böyle bayağı dizime mizime vururum, üstüm başım parçalı. Peki Koray sana sorayım. Sırf bir zenginin gönlü olsun diye yapmayacağın bir şey yaptın mı?
Mesela.
Yapıyorum ben genelde.
Burada değil mi? Bu dükkanda. <laughs>
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hocaların hocası mı? Artık buraya kadar düştü mü bu konu ya?
İsmail hoş geldin.
Bu niye mesela?
İsmail tarihinde ilk defa erken geldi.
Biz adam değil miyiz abi? Niye?
İsmail. Hayır, İsmail ilk defa erken geldiği için 12.30'da gelmiş. 4'teki işe.
İsmail ilk defa erken gelmedi. <laughs>
Kafa TV'ye.
Kurumu karıştırma hele. Hiç kurumu hiç karıştırma.
Kafa.
İsmail o kadar erken geldi ki. Ya 12'de falan gelmiş herif. 5 saat önce.
O neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü evde çocuk ağlıyor. İsmail yazısını yazamıyor. Sevgili Koray kardeşimizin yine Kafa TV'de yaklaşık yarım saat harcayarak bulduğu konularla beraberiz. Bugünkü konumuz yine Koray'ın bulduğu, tuvalette bulduğu büyük ihtimalle ya da maaş günü bulduğu. Çünkü parayla ilgili. Para mutluluğu satın alır mı yoksa mutluluk paranın satın alamayacağı bir şey midir gibi tam da adamına, yani benimle ilgili de biraz oldu, parayla da ilgili olacak.
Çok net satın alır.
Para ve mutluluk beni de bağladığı için aslında güzel bir konu bulmuşsun. Tebrik ederim. Yani Can Hoca bunu güzelce deşer, hakkını verir, arş-ı alaya çıkar.
Bir şey sorabilir miyim? Sen burada mutlu musun?
Buyurun. Hayır.
Çünkü
Hayır. Mutlu değilim. Mutlu değil.
ciddi bir para aldığını duydum. Orada burada böyle söylüyorlar.
Ben de duydum. Bak <laughs> burada hemfikiriz. Duyum olarak var. Ben de sağda solda duyuyorum şu kadar para alıyormuş gibi.
Mutlu olduğunu söylüyorlar.
Keşke. Yok, mutlu değilim. Para zaten beni satın alamaz İsmail. Hani çok klasik bir laf vardır ya. Beni satın alacak parayı matbaa basmadı. İşte o benim.
O yüzden konuyu öyle seçtik zaten abi.
İyi yapmışsın. Ama yine de birkaç dakikamı satın alabilirsiniz. Yani o kadar hani hiç de satın alamaz diye bakarsan bu sefer de iş olmaz. Ulan yarım saatini alabilir miyiz? Mesela sizin yaptığınız öyle bir şey. Benim yarım saatimi satın alıyorsunuz. Arkadaşlar para mutluluğu öyle bir getirir ki. O yalandır. O fukara avuntusudur. Para mutluluk getirmez. Steve Jobs'a sor bakayım. Rahmetli oldu o. Onu soramayız. Artık bir dahaki sefer.
Aa, nur içinde yatsın.
Yani ultra zenginlere sorarsanız onlar size söyler. İki kelimeyle söylerler. Mutlaka şu kitabı okuyun falan gibi mavalları sıkacaklardır. Kitapla da mutlu olamazsınız. Onu geçelim.
Parayla Mutluluk olur ama huzur olur mu onu bilmiyorum.
Olur. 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 Of, öyle olur ki. Şimdi sen Bozcaada'ya gitmişsin mesela. Sizin klasik gidiyorsunuz, 6 ay kalıyorsunuz ya. Şimdi siz belli bir bütçeyle gidiyorsunuz ama sınırsız bir bütçeyle gittiğini düşün.
Onlar da sınırsız gidiyorlar.
Double mutlu olursun. Böyle mutluluğun mutluluk katılır yani. Böyle ağzın normal böyle gülerken böyle gülmeye başlarsın.
Huzurdan emin değilim.
Hayır. Huzur nedir?
Ya huzur nedir biliyor musun?
Nedir?
Abi neydi o geçen biri çok güzel bir şey söyledi ya. Mutluluk virgülse huzur cümledir dedi.
Vay vay. Ya bu senin lafın değil. Keşke senin lafın olsaydı.
Biri söyledi, hatırlamıyorum kim söyledi. Sunay abi söyledi. Sunay Akın.
Hiç şaşırma. Ve Nazım Hikmet mi söylemiş bunu? Huzuru da satın alabilirsin abi bak.
Satın alamazsın parayla.
Gerçekten alabilirsin.
Vallahi alamazsın.
Bak alırsın.
Hatta bir tez diyor ki paran arttıkça huzurun azalır.
Olabilir. Bak buna katılıyorum. Ha gerçekten paran arttıkça. Çünkü sende bir paranoya oluşturuyor bu.
Tabii.
Ulan birazdan kapı çalınacak, birisi bir şey mi isteyecek?
Tabii kesin.
Borç mu isteyecek? Avans mı isteyecek? Zam mı isteyecek? O pimpirikliklerle yaşamını sürdürüyorsun. Kendimden biliyorum yani. İsmail sen zengin diye, salt zengin diye bir adamın dandik bir esprisine dizine vurarak güldün mü?
Ben her program gülüyordum burada.
Benim espri
Ekmek davasına.
ben hatırlıyorum.
Ekmek davası. Güldü mü İsmail? Ya espri gülünecek bir şey değil ama adam da kalburüstü bir adam. Lan şimdi de bunu yine gülmezsek yarın öbür gün veto yeriz, güleyim bari, dövüneyim dedin mi hiç?
Parasıyla falan değil ama böyle yani ayıp olmasın diye gülmüşümdür yani.
Yapmış.
İşte o adam fukara olsaydı bu da komik mi lan derdin, gülmezdin.
Gene gülerdim, gene gülerdim, gene gülerdim.
İşte arkadaşlar.
Fakire daha fazla gülerdim.
<laughs> Hayır, fukaranın esprisine bile gülün.
Ama fakirlerde şöyle bir tepki gelişir yani. Neyime gülüyorsun? Gül falan diyebilir yani.
Tabii.
Değil mi? Böyle bir tepki verebilir yani.
Bir alınganlık olur. Normal.
Alınganlık olur. Neye baktın da beğenmedin gibi bir şey yani.
Abicim işte benim dediğime geliyor. Bak zengine gülmek zorunda hissediyorsun kendini. O da ne demek? Adam için huzur demek. Herkese boktan boktan espriler yaparak güldürüyorsun. Dizine vuruyor herif.
Sen güldün mü abi hiç böyle birisine?
Çok.
Ama sen parası olanları güldürdün çok.
Parası olanlar da ya ben çok güldürdüm deme. Ben komedyen yanım zayıftır benim İsmail.
Neren güçlü abi senin?
Doğaçlama.
Omuzlar. <laughs> Programdan sonra bir çay içelim seninle bir 5 dakika. Galata Port'a gittin mi?
Şurada mesela şurada Rahmi Koç oturuyor olsaydı, kötü bir şaka yapıyor olsaydı ben var ya şuradan sandalyeden kendini atardın gülmekten.
Sen Galata Port'a gittin mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim. Rahmi Baba'yı ben tanıyorum. Rahmi Baba.
Baba! Baba! Babacığım! Babam!
Rahmi Baba kötü espri yapma ihtimali yok. Çünkü 15 tane süzgeçten geçip efendim artık söyleyebilirsiniz dedikleri için öyle bir şansı yok. Senin gibi böyle şeyde büyük ihtimalle.
O espriyi bile mektupla yapıyordur ya.
Ne demek istiyorsun abi sen Rahmi Koç'a?
Abi danışmanları var, şunları bunları var. Yani adam öyle senin gibi ağzına geleni söylemiyor.
Benim gibi.
Sen <laughs> Evet. Bir şey mi söyleyeceksin Candaş?
Yok.
Böyle yani hazırlandın da yani kötü bir şey söyleyeceksen söyleme.
Ama niye? Rahmetli Sakıp Sabancı öyle değildi.
Ben sana bir zengin hikayesi anlatayım mı?
Neydi? Sakıp Sabancı komik bir adamdı yani.
Bizim İbo var ya, İbrahim Büyükak.
Besim Tibuk aslında o. Komik olan o. Geçen bu seçim vesilesiyle onun eski bir şeyini izledim, klibini.
Ama çok zengin.
Bir seçimini kaybediyor. Ondan sonra %0 bilmem kaç alıyor.
Cüneyt soruyor.
Evet, Cüneyt soruyor. Diyor ki işte moraliniz bozuldu mu? Ben <laughs> niye moralim bozulsun? Halkımızın morali bozulsun. <laughs> Ya benim moralim bozuktu, o kadar iyi geldi ki bana ya.
Doğru söylüyor.
Ben sana söyleyeyim ama Besim Tibuk tam bir liberal ya, tepeden tırnağa.
Zaten adam Liberal Parti'nin başıydı.
Geçen bir tane videosunu seyrettim abi. Diyorlar ki hangi...
<laughs> Diyor ki geçen, ben diyor, bak
Liberal Parti'nin başı yani tam bir liberal deyince
Liberal.
Can abi,
çok özel bir şey söylemiyorsun. Liberal Parti'nin başkanıydı zaten.
geçen diyor
Ama bu kadar mı liberal olur bir insan?
O kadar olur.
ki ben diyor Türk milletini sevmem. Bunu sevgili halkımızın bilmesini isterim. <laughs>
İşte dürüst adam. Dürüst adam. Hiçbirimiz bunu söyleyemezsiniz yani.
Abi senin bu söylediğin doğruysa ya parti adıyla parti liderinin alakası olsa Türkiye'nin en demokrat adamının şey olması lazım. Gültekin Onay.
Gültekin Onay mı?
Neydi o ya? Ha işte o.
Güntekin Onay.
Ya o da büyük olay değil mi ya? Adını bile bilmediğimiz adam Cumhurbaşkanı yardımcısı oluyordu az kalsın.
İşte bir işin kötüsü bilmiyoruz. Belki acayip bir cevher. İsmail bilir onu. İsmail araştırmış.
Besim Tibuk geçen bir videosu vardı süper.
Bizim tipik sponsor mu oldu abi bize?
Mesela ben Besim Tibuk'a beleşte gülebilirim yani. Gerçekten para para gerek yok. Ben gerçekten gülüyorum.
Yani Merit'te beni Merit'te bir hafta konaklasın mesela tam pansiyon.
Açıp gülüyorum.
Ben gülerim böyle bayağı dizime mizime vururum. Üstüm başım parçalı.
Ben o Kıbrıs'taki... <laughs> Biraz önce diyordu ki hayatta gülmem.
Sizi denedim işte. Abi tam da bunu söylemen için, bir çatışma yaratmak için söyledim. Bakayım beni dinliyor mu diye. Evet dinliyormuş. Evet tabii ki yapmam ya.
Can abi ne kadar bir parayla mutluluk olur?
Ne kadar parayla mı?
Yani evet yani ne kadar paran olursa mutluluk tamam geldi der.
Türkiye'de mi? 500 milyon dolar mutlu eder yani. Beni mutlu eder yani.
İlelebet mi?
Seni de 100 milyon mutlu eder.
İlelebet mi?
Yani Gökhan'ı da 14 milyon mutlu.
Ne kadar süreyle?
He?
Ne kadar süreyle?
Bayağı mutlu eder abi. Ne kadar süre dediğin.
500, 114.
Ne kadar süre dediğin benim yaşım itibariyle ben zaten ne kadar zamanım var.
Marjinal bir düşüş.
Bundan sonrasını beni götürür yani mutlu mutlu.
500 milyon dolar mı götürürsün?
Yani 500 milyon da böyle kafaya takılmaz fatura matura şu bu falan yani.
500 bin.
Senin faturaların ne noktada abi?
Ne faturası abi? Kuruma alırsın 500 milyon dolar. Elektrik çok mu geldi? Kuruma al ödeme hiç.
Öyle değil. Bak öyle değil. Öyle değil işte. Boğaz'da bir yalı alsan 100 milyon euro. Gitti.
400 var da.
Sonra ne, euro. <laughs> 100 milyon euro gitti mi? İçini döşedin, üst kat, alt kat bir bakarsın sonra çalışanlara para vermek için kredi almak zorunda kaldın.
Abi
Ya 500 milyon dolar öyle büyük bir para değil. Erbilgin yalısı 100 milyon euroya satıldı.
bence 500 milyon.
Ulan acaba baktık ki olmadı yani 100 milyon euro çok.
Bakmanız bile olay ya. Yani ona baktınız mı hakikaten, düşündünüz mü üzerinde?
Katalogdan baktık.
Nasıl bakıyorsun?
İçeri almadılar.
Abi öyle yalıya nasıl bakılıyor mesela? Gidip yalının neyine bakıyorsun mesela?
Emlakçıyı arıyorsun, randevu alıyor, gezdiriyor seni.
Tam da ayıp değil mi yalı?
Tekneli. İçinde adam olmuyor genelde ama.
Yani oturulan yalılarda genelde insan oturmuyor zaten.
Nasıl?
Adam zaten bir yerlerde oturuyor. Orası da öyle numunelik kalıyor. Yani boş oluyor genelde. Peki Koray sana sorayım. Sırf bir zenginin gönlü olsun diye yapmayacağın bir şeyi yaptın mı?
Mesela.
Yapıyorum ben gene.
Burada değil mi? Bu dükkanda. <laughs>
Biz genel yapıyoruz abi.
Mesela ne yaptın? Bir zenginin gönlü hoş olsun diye ne yaptın mesela?
Abi saatlerce oturup konuşuyoruz. Şakalar yapıyoruz.
Bu bir şey değil ki lan bu.
Abi ben mesela kampa gittim.
Burada tamam, burada şimdi birkaç tane o vasfı taşıyan insan var. Ben, Candaş Tolga, Gökhan Dağıstanlı. Hangimizden bahsediyorsun?
Abi siz çok alt sınırsınız. Ben daha yukarı sınırdan bahsediyorum.
Yo yo. Tabii tabii. Biz hiç para yok bizde öyle düşün.
Alakası yok.
Siz çok sıfır yanında senin abi.
Bu para yok haliniz mi? Beni ikna et.
Böyle 1 milyon dolar falan zengin değil mi sizin için?
<laughs> Amatör eğlendirir. <laughs> 1 milyon dolar da iyi para canım şimdi.
Bence 10 milyon doları varsa birinin kesin zengin.
Yok. Tabii zengindir.
10 milyon iyi para.
Net zengin.
Tabii.
Keş mi yoksa şey mal mülk dahil mi?
Cash.
Abi 10 milyon dolar dünyanın her yerinde zengindir canım.
Bu çevirdiğimiz tam bir ganyancı muhabbeti yalnız ha.
Yani.
Atım olsa öyle olsa böyle olsa. Biraz parası var ama o bitebilecek bir para. Zenginlik değil ki ya. Yani 10 milyon dolara Türk İstanbul'da yani işte kalburüstü bir semtte ev alırsın o kadar yani ki bir süre sonra o evin masrafını ödeyemezsin.
Abi zenginliği sürdürebilirsin. İşte onu dedim abi.
Yani burada bir
İsmail demin benim söylediğim şeyi çalıyorsun şu anda. Aynısını ben söyledim. 500 milyon dolara abartmayın, 100 milyon euroya yalı var. İçini döşesen 50 bin lira kalıyor. Yani öyle 500 milyon doları çok şey yapmayın.
Neyle düşüyorsun abi sen bu yılın içini ya? Bu yılın içini
Ne yapıyor ya?
Oğlum 1200 metrekare yalı.
neyle düşüyorsun abi?
4 kat, her kata
200 metrekare mi uzay aracı mı? Bu ne böyle bir şey ya?
bir ara Koray bana hatırlat. Tekneyle getireyim ben seni. Bir gez. Peki. Gökhan bir şey sorabilir miyim?
Tabii abi.
Gerçekten zengin taklidi yapmak değil de zengin olmak ister miydi?
Evet.
Gökhan zengin zaten abi. Bağdat Caddesi'nde evi var herifin.
Bir tane evi var, o da <laughs> kredisi var daha.
Yeni aldı.
Evlenince onu da elinden alacaklar zaten.
Şu an Gökhan'ın bazı...
Şimdi hanımın kredisini ödüyor aslında.
Şu an...
Gerçekten ister miydin zengin olmak? Yani Candaş'tan da kurtulmak falan.
İsterim abi, niye istemeyeyim?
Hani daha özgür, daha hür.
Beraber ezerdik abi.
He? Zengin olsan gerçekten Candaş'ı yanına alır mısın?
Beraber ezerdik. Hür ne ya? Tabii ayrılmayız. Beraber.
Öyle mi?
Ezerdik parayı güzelce.
Kaç paradan sonra Candaş bir daha beni arama dersin?
Bir 20 milyon dolara doğru yavaş yavaş soğudu. <laughs>
20 milyon dolara seni satıyor.
Abi 20 milyon dolara kim kim satmaz ya?
Olabilir. Şimdi bir an böyle şey yaptım da sizin için feci bir rakam, evet.
Senin için zenginlik gerçekten yani 20 yani sana göre bir normal bir para mı?
20'ye yani çok zengin sayılmazsın abi. Yani Bağcılar'daki evin 7 milyon lira olduğunu düşünürsek 20 milyon dolar çok bir acayip böyle seni ihtişam.
20 milyon dolar kaç TL yapıyor abi?
500 milyon.
Yani bir tane araba alsan şöyle 15-16 milyona 20-30 milyona bir daire alsan falan işte cebine de biraz harçlık kalır yani.
Harçlığa bak.
Abi biz sana yetişemiyoruz şu an ya gerçekten.
Peki sen abi başka bir yerde iş yapamaz mısın? Yani zenginliğine zenginlik katamaz mısın? Sonuçta sen devlet memuru değilsin. Ha. Devlet memuru başka bir işte çalışamıyor ya.
Bir gazeteci için fena para kazanmıyorum. Yeter bana.
Yetiyor.
Yeter bana.
Ama işte anlık bu para kazanmalar. Yani zenginliğe ulaşamadan kovulma ihtimali var.
Abi bazı meslekler var. Mesela gazetecilik de öyle. O meslekten zengin olamazsın. Kusura bakma.
Oyunculuk da öyle.
Olamaz. Zaten o...
Oyunculuk da öyle. Aslında zenginlik belirtisi gösteren bir iş ama sürekliliği az bir iş.
Hayır. Hayır. Hiç yanılıyorsun. Oyunculuk tam zengin olunacak meslek abi. Gazetecilikten
Oyunculuk dönemsel zenginlik yaratır sana. 2 sezon bir şey oynamazsan bir daha seni kimse tanımaz.
ama
Çünkü alttan adam yağıyor yani.
para abi, oradan aldığın parayı gazetecilikte bir ömür alamazsın.
Öyle değil işte o.
Karşılaştırılacak işler değil ama.
Ama
Öyle değil. Onun da masrafı ona göre oluyor. Sen makyaj yapıyor musun?
ben bunu hep söylüyorum arkadaşlara.
Yapmıyorsun.
Yani meslek olarak gazeteciliği seçiyorsan zengin olma hayaliyle seçmeyeceksin. Bu geri vitesi kim düşünmüştü ya? İsmail mi söyledi Bozcaada'da? Öyle bir şey olmuştu. Hatırlayamadık şimdi.
Yok ben söylemedim.
Sen söylemedin mi?
Ben zaten geldiğimde
Hayır abi o söylemedi ya.
Kim söyledi?
muhabbet vardı.
Muhabbet yapılıyordu abi.
Öyle mi?
Biz bunu ofiste
Bir önceki sene bulduk.
Öyle mi?
konuştuk. Can abiye
Bir önceki.
Tabii ki ben söylemişimdir.
abartı. Hayır abi. Can abiyle abartılı buldum diye konuştuk. Sonra değişti. Sen dedin ki acaba sen böyle...
Biz orada onun esprisini yaptık.
Evet.
Denize girdi, çıktı, çıkamadı falan.
Evet ben tedavi oluyorum dedim.
Dönüşte birdenbire programın içinde bulduk kendimizi.
Ha.
Yani ne demek? Buradan nereye gelmek istiyorsun? Bir telif mi söz konusu?
Yok yok. Hayır bir şey yok.
Aldınız mı bunun şeyini?
Aldık aldık hepsi bizde.
Aldınız mı?
Aldık.
Başvurdunuz mu?
Hepsi bizde.
Ya hiçbiriniz almamışsınız, yapıyorsunuz. Ben alayım bari. Evet sevgili dostlar, yine
Abi. Bu sene Bozcaada'ya geleceğim bize.
gelirim, gelirim.
Yani sadece senden minik bir ricamız olacak. Geçen sene İsmail abi beni madara etti yolda. 9 saatte geldik Bozcaada'dan.
Evet.
Sen de rica ediyorum dönerken.
Bal, çörek, börek, kurabiye ne varsa topladı.
Domates, kiraz.
Bak daha fırından böyle adam çıkartırken aldı.
<laughs> Bir de yolda durma seansları oluyor. Rica ediyorum Bozcaada kurabiyesi ile ilgili ısrarlarını bırak. Dönerken geçen 3 poşetle döndük seninle beraber.
Onlar mazide kaldı Koray'ım. Artık <laughs> ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Kurabiye falan almıyorum. Bak Ülker Hanımeller'in yeni frambuaz soslu kurabiyesi çıktı. Dur açayım ben size.
Bu inovasyona girmem Bozcaada halkı ve biz çok övmeyiz.
Gerçek ben bundan alacağım. Yanıma bundan alacağım. Harbiden çok güzel. Bak şaka değil. Bak sen de tat.
Neli o?
Frambuazlı. Ben R'yi söyleyemiyorum ama frambuazlı güzel. Bundan getireceğim. Benim bagaj dolu.
Pastanedekilere benziyor mu? Pastanedeki gibi. Versene be abi.
Nasıl pastanedeki? Pastanedekinden hiçbir farkı yok.
Ver bana. Acık.
Bunu mu atayım?
At, at bana.
Al.
Şöyle dağıtalım.
Bozcaada'dakinden güzel. Yani o ayarda.
İyi, çok iyi.
Orada bir pastaneden ben bir kurabiye almıştım.
Oh.
Bazı arkadaşların zoruyla. O ayarda. Pastane işi.
İyi, bunu duyduğuma çok sevindim. Geçen sene madara ettim biz çünkü abi.
Frambuazı da bol ha.
Bayağı güzel.
Biz devamlı bir şey yiyoruz lan programda, farkında mısın?
Parayla sonuç olarak mutluluk
Parayla saadet olmaz arkadaşlar. Bakın geri vites yapmış gibi olacağım ama deminden beri paranın nimetlerinden anlattık ama gerçekten para insanı mutlu ve huzurlu, neşeli, sağlıklı yapan bir şey değildir. Çok basit. Sağlığında küçücük bir şey değişiklik olduğu anda milyar doların olsa da bir şey ifade etmez. Steve Jobs örneğinde olduğu gibi mesela.
Allah herkese sağlık sıhhat versin o zaman.
Onun için arkadaşlar benim önerim nacizane bir önerim olacak. Parayı yiyin. Parayı bulur bulmaz yiyin. Böyle yani 10 lira geldi mi hemen 11 lira yiyin. 1 lira da borç alın. Hemen yiyin. Paranın bekçisi olmayın. Çünkü bunun yarını yok. Yani bizim şimdi bir saat sonra hanımeller yiyeceğimiz şüpheli. Onun için paranızı yiyin. Zaten memleketin durumuna göre de bir hani birikim ve tasarruf yapma imkanı da olmadığı için bence paranızı yiyin. Yani bu maaşla da zengin olma imkanı da yok. Bari parayı yedim dersin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kafa TV'yi takip edin.